Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre dünya çapında yaklaşık 50 milyon kişiye epilepsi tanısı konulmuştur. Her 1000 kişiden 4 ila 10 arasında görülen bu hastalık her yıl tahminen 5 milyon insanı etkiliyor. Antik Yunanlılar bu hastalığı ilahi olanla ilişkilendirerek kutsal hastalık olarak tanımlamışlardır. Hippokrat ise M.Ö 400 yılında yazdığı Kutsal Hastalık Üzerine isimli kitabında bu konudaki fikrini şu sözlerle ifade ediyor. Kutsal olarak tanımlanan hastalığı tartışmak üzereyim. Bana göre bu hastalık diğer hastalıklardan daha ilahi ya da daha kutsal değildir. Doğal bir nedeni vardır ve ilahi olduğu varsayılan kökeni insanların deneyimsizliğinden ve hastalığın kendine özgü karakterini duydukları şaşkınlıktan kaynaklanmaktadır. Epilepsi ya da sara, beyin içinde bulunan sinir hücrelerinin olağan dışı bir elektrokimyasal boşalma yapması sonucu ortaya çıkan sinirsel bir bozukluktur. Beynin normal faaliyetlerini sürdürmesini sağlayan elektriğin aşırı ve kontrolsüz yayılımı sonucu oluşur. Bu hastalık kendini epilepsi nöbetleriyle gösteriyor. Epilepsi nöbeti sırasında nöbet geçiren kişi bilinç kapanması, dalgın bir şekilde herhangi bir noktaya bakma, kontrolsüz bir şekilde titreme, dudak ve dil ısırma vesaire gibi belirtiler gösteriyor. Nasıl da tehlikeli bir hastalık. Bize göre evet ama Dostoyevski'nin bu konudaki fikirleri biraz farklı. Dostoyevski epilepsi hastalığı hakkında şu sözleri sarf ediyor. Siz sağlıklı insanlar, biz epilepsi hastalarının ataktan önce bir saniyeliğine yaşadığımız o mutluluğun ne olduğundan bile şüphelenmiyorsunuz. Sizce de böylesi bir hastalıktan bu sözlerle bahsetmesi biraz garip değil mi? Eğer cevabınız evet ise gelin biraz yakından inceleyelim. Dostoyevski'nin eserleri her zaman yazarların, filozofların ve hatta teologların ilgisini çekmiştir. Örneğin Canterbury Başpiskoposu'nun 2005 yılında Trinity College'de verdiği kıraat derslerinde Dostoyevski önemli bir yer tutuyor. Aynı şekilde nörologlar da Dostoyevski'yi epilepsi hastalığı nedeniyle inceleme konusu olarak almışlardır. Dostoyevski'nin epilepsisi üzerine yazan belki de ilk nörolog Sigmund Freud'tu. İlk kez 1928'de yayınlanan Dostoyevski ve Baba Katli başlıklı bir makalesinde Freud şöyle demiştir. Dostoyevski kendini epileptik olarak adlandırıyordu. Bu sözde epilepsinin nevrozunun yalnızca bir belirtisi olması ve dolayısıyla histeroepilepsi, yani şiddetli histeri olarak sınıflandırılması kuvvetle muhtemeldir. Freud'un Dostoyevski'nin nöbetlerinin psikolojik kökenli olduğunu düşünme gerekçesi nöbetlerin başlama zamanına dayanıyordu ve Freud argümanını şu sözlerle açıklıyordu. En olası varsayım, atakların çocukluğuna kadar uzandığı, başlangıçta yerlerini basit semptomların aldığı ve 18 yaşındaki travmatik deneyiminden, babasının ölümünden sonrasına kadar epileptik bir biçim almadığıdır. Ataklarının Sibirya'daki sürgünü sırasında tamamen sona erdiği tespit edilebilirse bu çok önemli bir nokta olacaktır. Dostoyevski'nin kızı biyografisinde Dostoyevski'nin epilepsi başlangıcının babasının ölümünü öğrendikten sonra ortaya çıktığını belirtiyor. Ancak Dostoyevski'nin kendi mektupları bununla çelişiyor. Freud'un yaklaşımı her ne kadar dahiyane olsa da İngilizceye çevrilmesinden kısa bir süre sonra o sırada Dostoyevski'nin biyografisini hazırlayan tarihçi Edward Holt Carr tarafından şiddetle sorgulanmıştır.
Carr'ın mevcut kaynaklar üzerine yaptığı analiz, Freud'un inancının aksine Dostoyevski'nin nöbetlerinin Omsk'taki sürgün hapsi sırasında, yani babasının 1839'daki ölümünden birkaç yıl sonra, 1849'dan önce başlamadığını ve aslında ilk evliliğinden kısa bir süre sonra 1857'ye kadar kesin olarak epilepsi teşhisi konulmadığını öne sürdü. Peki ya nöbetleri gerçekse? Dostoyevski ne tür bir epilepsiden muzdaripti? Rossetti ve Boguslavski nöbet başlangıcının 1846'da olduğunu ve Dostoyevski'nin babasının aslında öldürülmediğini öne sürerek Dostoyevski'nin beynini konuşma, hafıza ve işitme görevini gerçekleştiren kısmında yer alan epilepsiden muzdarip olduğu sonucuna varmışlardır. Epilepsinin Dostoyevski'nin sanatı üzerinde nasıl bir etkisi olmuştur sorusuna gelecek olursak, Ziegel ve Dorn, Dostoyevski'nin eserlerindeki epilepsi hastası 6 karakteri incelemiştir. Bunlardan en önemlileri Budala'daki Prens Mışkin ve Karamazov kardeşlerdeki Smerdyakov'dur. Prens Mışkin, Dostoyevski'nin ruhun dünyevi gerçeklikten kurtulduğu kendinden geçme ve coşkunluk hali auralarına benzer bir mistik deneyimi yaşarken, Smerdyakov'un epilepsisi olay örgüsü için gerekli bir makine parçasıdır ve başka hiçbir sanatsal ya da ruhani öneme sahip değildir. Mutlak uyum ve mutluluk hissi, ruhsal yücelme ve zafer duygusuyla karşılaştırılabilecek maddi dünyanın sınırlarını aşma gücü hissi olarak kendini gösteren auralar, ilk olarak 1865 yılında Dostoyevski tarafından kaydedilmiştir. Bu tür kendinden geçme auraları bazen Dostoyevski epilepsisi olarak tanımlanıyor. Ancak bu terminoloji epilepsiye karşı uluslararası birlik sınıflandırmalarında yer almıyor. Sonuç olarak Fyodor Dostoyevski'nin epilepsisinin hayatı ve edebi eserleri üzerinde derin bir etkisi olmuştur. Dostoyevski'nin yazıları, psikolojik derinlikleri ve felsefi içgörüleri nedeniyle günümüzde de inceleniyor ve bu da onu epilepsili bireyler için bir dayanıklılık sembolü haline getiriyor.